Fiyatlar nasıl sizce?
Bence, bence hiçbir denetim yok. Ekonomide her şey düştü diye hani şey yaparken pazarlarda, marketlerde her şey almış başını gidiyor. Yumurta olmuş kolisi iki yüz lira, yüz seksen lira. Peynirin kilosu olmuş dört yüz lira, üç yüz elli lira. Zeytinin kilosu. Hangi şeyde indirim var ise gelsin denetlesinler. Şimdi ben pazarı dolaşıyorum. Pazarda hiçbir şeyin ucuz olduğu bir şey yok. Bırak onu, geçen haftadan daha pahalı yani. Onun için yani halkın bir şey alacağını ben tahmin etmiyorum yani. Boş millet dolaşıyor yani.
Siz alabiliyor musunuz?
Şimdi ben bazı şeyleri alıyorum. Ama ben alıyorum diye yani genelde ben bile bu işten rahatsızım. Geçen hafta ben yumurtayı yüz otuz yüz kırk liradan aldım. Şimdi yüz yetmiş beş lira yumurtanın kolisi. Buna ne oldu da bu fiyatlar yükseliyor? Yani git pazara, bibere bak, patlıcana bak, salatalığa bak. yüz lira bir salatalığın kilosu olur mu? Yani
Enflasyon kontrolü altına alındı.
ben enflasyonun indiğine inanmıyorum. Enflasyon inse halkın cebine yansa, yansır. Onun için böyle emekli parası on beş, on dört, on beş bin lira, on gün on beş gün dayanmaz bu fiyatlara. Balıkları diyorlar, hani palamutlar şöyle indirimde böyle yüz elli lira tanesi. Hatta iki yüze çıkmış idi da şimdi yüz elli liraya indi. Yani gerçek bu enflasyonu halka anlatsınlar. Halkta enflasyon diye inen böyle bir şey var ise gelsin bunu halka anlatsın. Yok böyle bir şey. Onun için bakıyorum ben, dolaşıyorum. Millet akşama kadar dolaşıyor. Akşamdan sonra pazar bunun üç misli kalabalık zannediyor ki şeyler fiyatlarda düşecek. Düşme yok. Hiçbir şey yok. Onun için burada gerçek indirim, ben yirmi yedi liraya zeytinin kilosunu alıyordum. Şu anda zeytinin kilosu üç yüz lira, üç yüz elli lira. otuz liraya peyniri alıyordum, en iyi peyniri. Buradan bir iki üç sene evveli, şu anda bir Türkiye'nin yüz iki yüz lirası yarım kilo peynir alıyor. Yarım kilo peynir. Anladın mı? Bunun gibi sütün kilosunu ben alıyordum iki liradan, üç liradan, şu anda elli lira, kırk beş lira, elli lira. Yani bunu çoğaltmak mümkün. Elmanın kilosu olmuş şimdi burada bakıyorum kırk lira, elli lira. Yani ucuz olan ne var? Şimdi ben bir şey diyeyim size. Bizim ama bizim halkta da bir şeylik var.
Ben şunu diyorum, şuna inanıyorum. Bu yabancının buradan gitmesi şart. Niye biliyor musun? Onlar buradaki halk bir simit almaya hesap ederken o istediğini alıyor. Yanlış anlama. Burada şimdi ben bunu yaparken yabancı gitsin. Bu başka partili de değilim. Ben ölümüne de AK Partiliyim. Ve işin gerçeğini söylüyorum ben. Yani ben oyumu da ona veriyorum, ona verdim. Anladın mı? Karnabahar olsun, pırasa olsun, patates, soğan bilmem ne olsun. Ya devletin işi denetlemektir. Bu şeyleri, stokları bunları şey yapması lazım, araştırıp çıkarması lazım. Limon yirmi liraya alıyordum. Limonun kilosu şey, e, şimdi bilmiyorum hani o, bunlar da doğru limon değil ya, şey diyor yüz lira. Bir tası tanesi on lira. Yani hangisini anlatalım? Neyi anlatalım? Gitti ben şeye de söyledim hani. O eski pagana söyledim ben. Dedim sen dedim. Aleyküm selam. Sen dedim git bak dedim. Sen indirim nerede var? Ucuzluk nerede var? Git dedim bak ben dedi bunu reise söyleyeceğim. Yani, hayır.
Pazar, burada mı söylediniz? Pazarda mı?
Ben onu başka bir yerde bir yemekte rastladım onu. Orada söyledim ona. Dedim ona. Eski Çalışma Bakanı şu anda değil. Yani bir Vedat bilmem neydi. Yani söylemek istediğim devlet biraz halka eğilsin. Anladın mı? Her şey yaptıkları güzel yollar, yolları yaptı, yolları yaptı, köprüleri, şunları bunları yok. Bekle. Ondan sonra yaptı ama şurada ekonomiye bire eğilsin devlet. Halkı rahatlatsın, halkı ferah. Bu yabancı bu ülkeden gitsin. Niye gitsin? Bunların istediklerini bunlar alıp fiyatları bunlar yükseltiyor. Ben size saygıyla hani şey yapıyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Fazla. Ben doğma büyüme Fatih'liyim. Bu zamana kadar böyle fiyat görmedim. Allah yardımcımız olsun.
Kış sebze meyveleri umduğunuz gibi mi?
Yok değil. Çok fazla onlarda. Yani yetişemiyoruz.
İnsan hiçbir şey alamıyor. Gerçekten. beş yüz lirayla çıkıyorsunuz, yarım kilo yarım kilo alıyorsunuz. Yani onu bile alamıyoruz. Ülke gerçekten çok kötü durumda. Onlara hala daha dokunamadım bile daha yani gerçekten. Ya, yanaşılmıyor yanlarına.
Her şey pahalı. Ankara'dakiler duymasın. Her şey pahalı. Bak emekli nerelere gidiyor.
Alabiliyor musunuz?
Ya biraz zorlanıyoruz.
Nasıl olsa bunlar yay, yayınlamayacak. Boş ver.
Yayınlayacaklar, yayınlayacaklar. Yayınlayacak. Haberleri olsun, millet zor durumda. Bak herkes nasıl uğraşıyor, mücadele ediyor. Ankara'dakiler duysun da emekli maaşını yirmi beş, asgari ücreti otuz yapsınlar.
Her şey çok pahalı.
Fakir fukarayı düşünen yok ki. Devlet aldı başını gitti. Ne diyeyim başka?
Vallahi ben dün, dün değil evvelsi gün pazartesi pazarı var Karagümrük. Oraya da çıktım. Memleketteydim. Buraya geldim. Pazarın daha başından bir girdim, şok oldum fiyatlara. Niye şok oldum? Bir defa altmış liradan yetmiş liradan aşağı bir şey yok. Yani sebze olarak. Meyve olarak meyveler zaten üç şeye çıkmış. Yani yetmiş, seksen, doksan. E aldığımız biz emekli insanız. on iki buçuk lira maaş alıyoruz. Şimdi o maaşla biz şimdi bunları almaya kalksak, vallahi biz akşam saatlerini bekliyoruz tabiri caizse. Akşam saatlerinde bakıyoruz daha ucuz olur tezgahlar. Artık pazarcılar da uyanmış. Akşam saat ucuz diye bir şey yok. O aynı fiyat aynı şeyle gidiyor yani. Vallahi bu fiyatlardan çok şikayetçiyiz. Yani bir an önce yetkililer, yani artık e, devletimiz bunu bir önlem alması lazım. Pazar yerlerinden ziyade eskiden tanzim satış yerleri vardı. Üreticiden tüketiciye. Şimdi üreticiyi dinliyorsun. Ben de diyor patates diyor tarlada beş lira diyor. E, pazara geliyorsun üç kilo yüz lira diyor patatesi. E, bu kim yapıyor? Bu aradaki parayı kim kazanıyor? Nasıl oluyor? Ben onu anlayamıyorum. Yani orada beş liraysa burada belediyenin boş arazileri var. O boş arazilere bu büyük kamyonlar geliyordu. Önceden yapılıyordu bu. yirmi sene önceden yapılıyordu. Açıyordu kasayı, tanzim satışları, bir fiyatı belediye belirliyordu. Vatandaş da orada güzel şekilde istifade ediyordu. Ama şimdi geliyorsun buraya, dolaşıyoruz pazar, dolaşıyoruz. Herkes birbirine anlaşmalı. Limon şimdi burada on liraysa orada da on lira, orada da on lira. Önceden böyle değildi mesela. sekiz oluyordu, yedi oluyordu, altı oluyordu. Biz orada istifade ediyoruz. Ama şöyle bir şu an öyle bir istifade yok. Anca bakıyoruz işte balıkları yüz elli lira bakıyor. dört kişi bir aileyiz yani. İki tane balık almak arasında üç yüz lira. Salatası malatası bunu düşün beş yüz lira. Yani bir de bunu yiyemediğin gibi bir de dışarıda öyle ekstra gidip de bir lokantada yemek yiyelim, öyle bir lüksümüz de yok yani. Yani fiyatlar vallahi ne diyeyim yani tavan yapmış. Bayağı bir tavan yapmış.
Sebze meyveleri peki.
Ispanak altmış lira olur mu ya? Ispanak ya altmış lira ya. Hani en ucuz fakirin yemeği diyorsun, ıspanak yumurtaya koyuyorsun, zeytinyağlı yapıyorsun. Pırasa altmış lira, elli lira altmış. Karnabahar seksen, yanaşamıyorsun yani. O brokoli uçmuş zaten. <laughs> Onun yanına hiç gidemiyor. E bir avuç on beş lira. Ne yapayım, avuç mu yiyeceğiz? Tavşan gibi her gün avuç mu yiyeceğiz? Yani alabileceğimiz böyle bir sebze, ucuz bir sebze yok yani. Bir şey yok yani. Nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Yetkililerden bu konuda yani acil çağrı bekliyoruz yani, acil bir şeyler yapsın. Yumurta yedi lira olmuş ya. yedi lira tanesi yumurta ya. Onun için bu sıkıntı yani Türkiye'nin genelinde var. E parası olan yiyor, parası olmayan da bakıyor. Bu kadar basit yani.
Fiyatları nasıl buldunuz pazarda?
Çok pahalı. Gerçekten. Bunlar yani Çok az bir fiyatı da ama şimdi elli liradan aşağı hiçbir şey yoktur. elli.
Alışveriş yapabildiniz mi?
Yapamıyoruz. Yapamıyoruz.
Genel olarak yeterince sebze meyve tüketebildiğinizi düşünüyor musunuz?
Ama insan istediğini tabii ki alamıyorsun ama bütçesine göre işte yarım kilo da olsa almaya çalışıyoruz.
Kış sebzelerini nasıl buldunuz?
Kız sebzelerini yani karnabahara baksana çok pahalı. Nasıl alıp da yedirelim çocuklarımıza, torunlarımıza? Ispanak bile ne çok pahalı. Ispanağın kilosu elli liradan aşağı yoktur. on liralık, on beş liralık ıspanak elli lira.
Ee, ekonomi yetkilileri enflasyonun düştüğünü, düşmeye başladığını söylüyor. Sizce düşüş var mı?
Yok hani ya. Düşse zaten o zaman sebzelere, meyvelere her yere uğraması gerekmiyor mu bunlar? Olması gerekmiyor mu? Olmuyor. Marketlerde de buralarda öyle.
Yapmadım daha ama. Karnabaharın fiyatını öğrenebilir miyim?
Nasıl sizce?
Yani yüksek.
Genel olarak
Genel olarak normal. Genel olarak yani iki üç haftadır böyle. Normalde daha önceki haftalar bu kadar değildi.
enflasyonda düşüş var diyorlar.
Bir ara oldu, şu aralar yok ama.
Şu an düşüş gözlemlemiyor musunuz?
Hayır, hiç gözlemlemiyorum. Nasıl? Evet, şu anda yani iki haftaya nazaran yükseliş var.
Pahalı diye alamadık.
Karnabaharı.
Diye evet.
Ne kadar kilosu?
seksen lira işte. Bir kilo karnabahar. seksen lira.
Nasıl peki insanlar kış sebzelerini alabiliyor mu?
Pazar bomboş ya, nasıl alacak insanlarda para yok. Pazar bomboş. Burası kalabalık oluyordu bu saatler. Yürüyemiyordum. Bak kimse yok.
Bu hafta biz karnabahar normalde getiriyorduk ama biraz fiyatlar yüksek olduğu için bu pazarda da yüksek mal satamadığımız için getiremedik yani.
Tezgah sizin mi?
Bizim he.
Nasıl peki kış sebzeleri, meyveleri?
Kış sebzeleri aslında iyi. Ee, tek sıkıntılı olan şey hep sera olduğu için, yağışlar olduğu için biraz fiyatlar yüksek.
İnsanlar alabiliyor mu?
Ya insanlar alabiliyor tabii de tabii herkes kendi bütçesine göre yarım kilo, dört yüz gram.
Yani
Tabii tabii yarı yarıya düşüyor kışın. Hatta bazı dönemler oluyor. Biz bile pazara gelmediğimiz gün oluyor. Yani boşa çalışmış gibi oluyor. En iyisi pazara gelmemek. O haftada çalışmıyoruz tabii.
Karnabahar.
Yasak ettiler o yüzden. Ucuz satıyoruz diye yasakladılar. Ciro ciro. Ya para mı topluyor?
Evet. Akşam doksan dokuz.